Bumblebee'nin Griffin Rock'a geri döneceğine inanamıyorum. Bu sefer kankam için her şeyi mükemmelce ayarlayacağım.
Kanka mı?
En iyi arkadaş yani. Aa, pankartta buna uygun yer var mı?
Ah, bence hoş geldin galaksinin kahramanı Bumblebee yeterli olacaktır.
Blades, Optimus Prime'ın iletisine göre Bumblebee ancak üç gün sonra gelecekmiş.
Hiç vakit yok. Daha hoş geldin şarkısını çalmak için bir enstrüman çalmayı öğrenemedim.
Bumblebee'nin buraya önemli bir şey için geleceği hiç aklına geldi mi acaba?
Beni ziyaret etmek de önemli.
Evet. <laughs> Hemen balon ve parti şapkası olayına girmezsen.
Balonlar için helyumu getirdim Blades.
<laughs>
Oh.
Cody, bunu postalar mısın? Bugün gitmesi gerekiyor ve bu aralar biraz yoğunum da.
Aa, tabii abla. Hoş geldini yanlış yazmışsın. Şakaydı.
<laughs> Kaç bakalım.
Hey, harika ayakkabılar Frankie.
Babamın en yeni icadı. Kayakkabı. Su kayağı ayakkabısı. Test etmeye gidiyoruz. Gelmek ister misin?
Kesinlikle. Parti planlama çok heyecanlı olsa da böyle zamanlarda tekneye dönüşebildiğime seviniyorum.
Kayak kabının çalışma prensibi çok basit. Tabanlar yüzey suyunu alıp arka taraftan fışkırtarak bir itme gücü oluşturuyor. Oh, yani bir anlamda deniz pateni gibi diyebiliriz.
Wow, evet. <laughs>
<laughs> Bu çok harika.
Ama şu değil.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Rescue bots, go to the rescue. Humans in need, heroes indeed. Rescue bots, go to the rescue. Rescue bots.
Çabuk babamın laboratuvarına dönmeliyiz.
Ah, ah, ah.
Dayanın. Woohoo!
Hey Heatwave, sörf yapmayı ne zaman öğrendin?
Adı bu muymuş?
Sörfle hayatımızı kurtardın.
O yüzden sana minnettarız. Ancak laboratuvarım iyi durumda değil.
O dalga nereden çıktı doktor?
Okyanus dalgalanmalarının olası nedenleri çok fazla sayıdadır. Ekipmanı yeniden tamir ettikten sonra daha kapsamlı bir araştırma yapabilirim. Frankie, saç kurutma makineni alabilir miyim?
Büyük gün sonunda geldi. Bumblebee için artık her şey hazır. Şimdi önce bir hoş geldin konuşması, ardından şarkı ve sürpriz. Unutma Cody, ben şimdi diye bağırmadan ipi sakın çekme.
Şimdi anladım.
Sonra Bee'nin göreceği ve yapacağı şeylerin listesine başlayacağız. Bir Bumblebee'nin kısaltılmışı. Unutmayın, ziyareti ne kadar eğlenceli geçerse o kadar uzun kalır.
Çok abarttı.
Bumblebee'nin gelişi için bir şiir hazırladım çocuklar. <clears throat> Kod yedi, kod yedi. Hiç, hiç aratmaz kod on biri. Kurallar herkes için geçerli. Hiçbir felaket deviremez bizi. Daha devam edecektim ama İ harfiyle kafiyelerim tükendi.
Bu da benim katkım. Adını Bumblebee ve Optimus koydum.
Şey, sanırım yürüyüş ve albüm bakmadan sonra bunlarla ilgilenebiliriz.
Ah, herkes biraz sakinleşsin. Bumblebee Optimus onu yolladığı için geliyor. Askerlerin tatil yapmaya vakti olmaz.
Geldi, geldi, geldi. Ve şimdi birkaç hoş geldin sözü. Seni büyük bir gururla karşılarken... Bunlar için vakit yok da ne demek oluyor? <laughs> Ben bir haftalık plan yaptım.
Oo, yani bir görev için mi geldin? Kimin aklına gelirdi ki?
Merhaba Rescue Botlar. Ekibim Griffin Rock yakınlarında daha yeni faaliyete geçmiş bir Cybertron cihazı tespit etmiş bulunuyor. Ben civardaki suyu tarıyorum. Lütfen karayı taraması için Bumblebee'ye yardımcı olun. Eğer cihazı bulursanız bana haber verin. Ancak bir Prime gücü bu teknolojiyi kapatabilir.
Optimus'un bize doğrudan görev vermesi bir onur.
Yardım ederiz Bumblebee.
Şefe yeni görevimizi haber verelim.
Ama şimdi gidemeyiz. <laughs>
Antik bir uzay cihazı için fosil avcılığı mı? Harika.
Evet, avı biz kazanırsak ne elde edeceğiz?
Bu bir oyun değil Kate. Cybertron teknolojisi çok hassastır ve tehlikeli olacaktır.
Oo, o zaman onu daha dikkatli korusaydınız, öyle değil mi?
Çok çok biliyorsun sen.
Bumblebee cihaza yaklaştığımızda sensörün öteceğini söylüyor.
Tamam, o zaman arayalım.
Yavaş ol Danny. Demin arayıp helikopter kullanma sürenin dolduğunu bildirdiler.
Ne? Mümkün değil. Yeni başvurumu üç gün önce yolladım. Hatta onu Cody postaladı.
Ay, postaya verecektim ama sonra Frankie geldi ve doktorun prototipini tespit ettik ve dalga bize vurdu. Ben de unutmuşum, özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen bu hafta ev işlerini yapsam.
Ah, sorun değil Cody. Benim sorumluluğumdu. Ama odamı temizlemek istiyorsan?
Ben senin belgeni yollarım. İşleme koyulana kadar Blaze'le uçman mümkün değil.
Ama Bumblebee'ye yardım etmeliyiz. Ayrıca uçuşu zaten ben yapıyorum. O yüzden sadece...
Olmaz. Biri Danny'i havada görürse izni kalıcı olarak iptal edilebilir. Kural kuraldır.
Özellikle de hava güvenliği kuralı kırk altı bin üç yüz altı yedinci madde.
Ama Danny hala araç sürebilir. Belki Bumblebee ile ekip olabilir.
Neden ortağımı seninle paylaşmak beni üzsün? En iyi iki arkadaşımla birlikte dolaşacaksın. Hiç sakıncası yok.
Ne dediğini bilmiyorum ama sen çok iyi bir araçsın Bumblebee. Güçlü, hızlı ve konforlu.
Ah, affedersin Bumblebee. Önündeki tarlayı görüyor musun? Şey, bir gün Danny ve ben oradaki çitin dikenli teline girmiş bir ineği kurtarmıştık. <laughs> Aa, ve sol tarafta gördüğün tarladaysa bir...
Blade, sohbeti kesip göreve odaklanabilir miyiz?
Aa, tamam.
Şu yangın yoluna girip ormanın derinliklerine bakalım.
Aa, evet, benim için endişe etmeyin. Ben yetişirim. Sonradan.
Sanırım adanın her karışını taramış olmalıyız.
Optimus cihazın kesin karada olduğunu söylemedi.
Belki de çoktan okyanusta tespit etmiştir efendim.
Belki de itfaiyeye dönüp son durumu değerlendirmeliyiz.
<laughs> Hey, sonunda! Aa, aa, Bumblebee, geri dönünce en sevdiğim filmi izleriz, olur mu? Filmin konusu da birlikte seyahat edip çılgın maceralar yaşayan iki arkadaşın hayatı.
Hey millet! Az önce Kaptan Shaw aradı. Bir balina feribota yakın yüzüyormuş. Çok yakın.
Yardım edin!
Baba, balina feribotu batırdı. İnsanlar suya düştü.
Biz hallederiz Cody. Durun ekip. Bu bir hava ve deniz kurtarması. Heatwave okyanusa yönel. Blaze'le orada buluşuruz.
Ama Bumblebee ile Danny ne yapacak?
Boulder ve Chase'le birlikte beklesinler. Su üzerinde kara araçları pek bir işe yaramıyor.
Yeni kurtarma hareketlerimi gösterme fırsatım olmayacak.
Ee Bumblebee, sana itfaiye istasyonunda yaptığımız değişiklikleri göstereyim mi?
Aa, ama bunu ben yapacaktım.
Blade, telsiz kanalından bizi dinlemeyi keser misin?
Balinaların sahile böyle yakın yüzdüğünü bilmezdim.
Genelde yüzmezler. Tuhaf olan da bu. Cody, doktorun okyanus laboratuvarı balinanın yüzme rotası hakkında bir veri toplamış mı diye sorar mısın?
Elbette Graham.
Pekala, sakin olalım lütfen. İtişmeyin. Balinalar insan yemez. Sanırım.
Biraz daha aşağı, sola ve tamam.
Bitti. Şimdi Bumblebee ile takılmaya dönebilir miyiz?
Önce bu feribotu tamir için tersaneye çekmemiz gerekiyor.
Peki bu uzun sürer mi?
Ne kadar çabuk başlayacağımıza bağlı.
Önce devasa dalga, şimdi yanlış yöne giden bir balina. İçgüdülerim aralarında bağlantı olduğunu söylüyor ama cihazlarımdan gelen bilgi biz bilim insanları arasında parazit olarak anılır.
Cody, okyanusla ilgili başka tuhaf bir acil durum çağrısı var mı? Aşırı büyüyen yosunlar, çılgın gelgitler falan?
Hayır. Yani sadece geçen hafta babam Madeline Pinch'in su altı sondajı için izin istediğini söylemişti ama vali onu geri çevirmişti.
Ve çevirmeli de. Maden ekipmanlarını adanın bu kadar yakınında kullanmak çok tehlikeli olabilir.
Ne zamandan beri Pinch ailesi hayır cevabını kabullendi ki?
Bir şey bulursak hemen babana haber veririm Cody. Gel küçük karidesim. Okyanus laboratuvarında cevaplar için olta atalım.
Bu kesinlikle programlanmış aktivitelerimizden biri değildi.
<laughs> Evet.
Harikasın Danny. Eğitim parkuru hız rekorunu kırmış oldun.
<laughs> İyi işte ortak.
Ortak mı? Ama...
Fırsatınız varken kutlayın abla. Ben ve Heatwave birazdan rekorunuzu parçalayacağız.
Peki ya sen Chase? Sen de rekoru denemek ister misin?
Cybertron cihazının adada olmadığını belirlediğimize göre yeni bir görevimiz olduğunu düşünüyorum.
Bizim gibi dinamik bir ikiliyi geçtiğinizi rüyanızda görürsünüz.
Ne? Ama senin dinamik ikilinde ben vardım. Onunla bir kere çalıştın diye beni unutamazsın.
Niye seni unutayım ki Blades? Bu bir sürücü parkuru. Bumblebee ile ekip olmam seni rahatsız mı etti?
<laughs> Rahatsız mı? Neden rahatsız olayım? Sakıncası yok.
Ah, hey aklıma bir fikir geldi. Sen bizim pit ekibimiz ol.
Bu ne anlama geliyor?
Sen kenarda oturup gerektiği zaman...
Yo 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 yo. Kenarda oturmak pek bana göre değil, almayayım. Şimdi izin verirseniz arkadaşımla film izleyeceğiz. Bumblebee ve Danny sözde benim en iyi arkadaşım. Birbirlerinin değil ama artık işler değişmiş. Ah! Ha! Optimus Prime. Efendim, söylediklerimin ne kadarını duydunuz?
Hepsini. Bumblebee ve Rescue Botlar nerede?
Eğitim parkurundalar. Ee, size oraya nasıl...
Buna hiç gerek yok. İhtiyacım olan tek robot sensin.
Benimle ekip mi olacaksınız?
Adanın geleceği buna bağlı.
Sizi yarı yolda bırakmam efendim.
Hey Optimus! Burada olduğunu bilmiyordum. Babamı çağırayım mı?
Buna gerek yok Cody. Blades bana ihtiyacım olan yardımı sağlar. Lütfen şefe bizim göreve gittiğimizi söyle.
Biz dedi. Ben ve Optimus. Artık biz olduk. Göreve hazırım efendim.
İtiraf etmeliyim ki özel yasal bölgede hız yapmak gerçekten çok keyifliymiş efendim.
Tüm gücünü kullan Chase. Bumblebee'yi bu düzlükte yakalarız.
Ah! Oh! Ah!
Sanırım insanlar takılıyorum derken bunu kastediyor.
Yakala, seni çekeceğim.
Ya, özür dilerim şef. Boulder pistin kurallara uygun inşa edildiğini söylemişti.
Bunu daha sonra araştırırız. Tabii buradan çıkabilirsek.
Sanırım balık tutmanın da faydası varmış.
Ama bizi geri atma.
Bu neden oldu? Graham, çukurun neden açıldığını biliyor musun?
Evet ama hiç mantıklı gelmiyor. Baksana, zemin ıslak. Tuzlu suyla tamamen yumuşatılmış.
Bir adada yaşarken bunları duymak hiç hoş değil. Hemen doktoru arayalım.
Ee, Optimus, görevimiz tam olarak nedir?
Cybertron cihazını geri almak. Bir çeşit dünya teknolojisi cihazı aktive etmiş. Yoluna çıkan her şeyi eritiyor. Taş, organik madde, metal. Eğer onu hemen kapatmazsak bütün bu ada suya gömülecek.
Ama o zaman üstündeki herkes...
Evet, o yüzden beni hemen bu cihazı uçurman ve okyanustan çıkarmama yardım etmen gerekiyor.
Danny ve Bumblebee'yi anlatmak için sabırsızlanıyorum. Efendim, nereye gidiyoruz?
Tam olarak emin değilim. Su derinliği tespit cihazımın sonuçlarını bozuyor.
Sizi bölüyorum ama sanırım bu bölgede yardım edebilecek birini tanıyorum. Yani biz bir eritici arıyoruz.
Sanırım sıvılaştırıcı demek istedin.
Bu şeften gelen derin çukur mesajını çok iyi açıklıyor. İtfaiye çukuru, devasa dalga ve kayıp balinanın koordinatlarının merkezini bulursam cihazın yerini tespit edebilirim. Cody, Optimus'a söyler misin lütfen? Sonucu en kısa zamanda ona ileteceğim.
En kısa zamandan da önce iletseniz iyi olur. Baba, Griffin Rock batıyor. Hem de çok hızlı şekilde.
Gayzerler, seller ve göçükler değil mi? Vali demin aradı. Bizi acil durum noktalarına yönlendir Cody. Ayrılıp her durumu bağımsız ele alacağız.
Rescue botlar! <laughs> Ve geçici rescue botumuz kurtarmaya hazır.
Blades, sinyalin kaynağı mevcut konumumuzun üç derece güneydoğusunda.
Teşekkür ederim doktor. Hemen gidiyoruz.
Bana yardım etmek adına ekibini geçici olarak bırakmış olduğun için sana minnettarım.
Optimus, sana yardım etmek, yani sen Elvis'ten bile büyüksün.
Bu Elvis denen kişiyle tanışmadım ve cüssesini bilmiyorum ama sen ortağının bu görevden dışlandığını hissetmesinden endişe etmiyor musun?
Hayır, Deni şu anda uçamaz. Ama zaten üzülmez çünkü biz bunu herkes için yapıyoruz, öyle değil mi?
Çok doğru. Bir ekibin tam kapasite çalışması için üyeleri arasında kıskançlığa yer olmaması gerekir.
Anladım. Şu an Deni'den söz etmiyoruz değil mi?
Sanırım hedefimize ulaşmış durumdayız. Cybertron cihazını aktive eden mekanizma bu olmalı. Beni alçalt.
Cody, bunu görüyor musun?
Bu Madeline Pinch'in sondaj platformu. Ama vali ona izin vermemişti.
Aa, birinin başı gerçekten derde girecek.
Evet, bütün adanın.
Bütün şeritlerin geçici olarak kullanıma sokulduğunu bildirmek isterim.
Sorun çözüldü.
Aslında çözülmedi. Arkadaşlar, altımızdaki zemin her geçen dakika yumuşuyor.
Hem de nasıl? Yüksek ve kuru bir bölgeye gidin. Kurtulacaksınız. Aa! Ah! Of! Berbat. Ah! Hey! Ah! Ah! Hayır, yaklaşma. Of, burası bataklık.
Şef, sıvılaştırıcı cihaz kapatıldığı için adanızın en genç yarına kadar yeniden eski sertliğine ulaşması gerekiyor.
O kadar bekleyemeyeceğim. Bataklıkta o kadar kalınmaz.
Kımıldamamaya çalış Leni. Hemen geliyoruz. Blaze.
En son hızımla uçuyorum.
Ben seni yavaşlatıyorum. Görüşürüz.
Teşekkür ederim Optimus. Aa, keşke Bumblebee hava görevlerine gelebilseydi.
Deni.
Harikasın Bumblebee.
Siz harika bir ekip oluyorsunuz.
Ben yokken Danny'nin yanında olduğun için teşekkür ederim Bumblebee.
Aa, tepkine bakılırsa söyledikleri sadece bip blop bip değildi ha?
Bir ekip olmanın anlamı budur. Hepimiz ortağız dedi.
Sen ne zaman Bumblebee'ci öğrendin?
Öğrenmedim. Ama öyle olduğunu biliyorum.